Orman yangınları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani sizce bu bir terör saldırısı mı?
Kesinlikle Türkiye'mize düzenlenen sabotaj olarak düşünüyorum.
Yangınla ilgili bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz? Sizce neler yapılmalıydı?
Ee, tabii ki tedbirler alınması lazımdı. Bu konuda e, kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle net kararım. E, yeteri kadar e, yet- yeteri kadar e, yetişemedik yani.
Ülkemizdeki afetlerle ilgili birimlerin yetersiz kaldığını mı düşünüyorsunuz?
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Tekrar buraların ağaçlandırılıp, yeşillendirilip güzelleşeceğine inanıyor musunuz tekrardan?
Biz Türk milleti olarak birbirimize e, çok bağlı bir millet olduğumuzu düşünüyorum. Her şeyin üstesinden geldiğimizi düşünüyorum. Bunun için de e, en iyi şekilde birlik, beraberlik içinde her şeyin üstesinden geleceğimi düşünüyorum.
Son olarak siz de bir fidan bağışladınız mı ya da yardım gönderdiniz mi afet bölgesine?
Evet efendim, ben gönderdim. Tema Vakfı'na yüz tane fidan ağacı gönderdim.
Orman yangınları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani sizce bu bir terör saldırısı mı yoksa doğa olayı mı?
Ya bu doğal o doğal olay olması imkansız yani başlı başına. Bu terör olayından başka bir şey değil ya da başka bir şeyler hani bilmiyorum artık. Ya bu terör olayından başka bir şey değil. Farklı farklı yerlerde yangınlar çıkıyor hani. Bilmiyorum artık hani o kadar güven kalmadı ki devlet açısından. Belki de otel yapmak için ya da başka bir şey yapmak için bir şey yapıyorlardır yani, belli olmaz onların işi.
Yangınla ilgili bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz? Sizce neler yapılmalıydı önüne geçmek için?
İhmal çok var zaten. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, zaten devletin kendisi açıklıyor. Burada dayı bana diyor ki yüz yirmi sekiz tane uçak var diyor. üç tane uçağımız var koca ülkede yangın söndürmek için. İtfaiyelerin çoğu zaten e, yüksek olan dağlara giremez. Hani yol yok, başka bir şey yok oralara. üç tane uçakla sen ne yapabilirsin?
Afetlerle ilgili, afetle mücadeleyle ilgili birimlerin yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya birimler şu anlık yeterli değil ama işte e, Yunanistan şu an yardım ediyor diye biliyorum. İşte Azerbaycan zaten e, yardım ediyor. Artık onla, onlarla bir şekilde e, yardımlaşa yardımlaşa bitecek bu yangınlar.
Şimdi üç gün önce yanan yerler e, imara açıldı. Demek ki sebep rant.
İmar?
Yani orman yangınlarının sebebinin ne olduğu meydana çıktı, rant.
Ondan bilgim yoktu abi.
İmara açıldı. Üç gün önce ayın yirmi sekizinde imara açıldı. Oralara oteller dikilecek. Yani millet oralara ağaç dikmek falan hayali kurmasın.
Aynen. Aynen öyle.
Kurmasın. Hayal, onlar hayal.
Peki siz ihmal olduğunu düşünüyor musunuz yangınlarda?
İhmal değil. İhmal değil. Kesinlikle sabotaj bunlar.
Siz bir fidan bağışında ya da yardımda bulundunuz mu afet bölgesine?
Biz şöyle, daha önceleri yardımda bulunduk. Deprem vergilerinin ne olduğu, depreme ödediğimiz hiçbir şey parayla ortada yok. Kayıp. Ne olduğu meçhul.
Orman yangınları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani sizce bu bir terör saldırısı mı yoksa doğa olayı mı?
Bence terör saldırısı, çünkü çok eskiden bu FETÖ'cüler şey demişlerdi. Eğer bizim mermilerimiz biterse ateşlerimiz, orman yangınlarımız başlar diye bir açıklama açıklamada bulunmuşlardı. Bence bu bir terör saldırısı, saldırısıdır.
Peki yangınla ilgili bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz? Sizce neler yapılmalıydı?
Bence bunlar önlenmesi için ormanlara askerler bırakılması gerekiyordu veya bekçiler, daha çok bekçiler.
Ülkemizde afetle ilgili birimlerin yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Bence yeterli değil. Zaten ülkemiz okul konusunda pek de iyi değil. Yani bence değil.
Ülkemiz her türlü afette birbirinin e, yanında olmuştur. Her zaman birlik beraberlik içinde hareket etmiştir. E, bu yangından, bu afetten sonra da o bölgelerin ağaçlandırılıp tekrar güzelleşeceğini düşünüyor musunuz?
Ben düşünüyorum çünkü çoğu sosyal medyadaki ünlü insanlar bir sürü ağaç fidan bağışında bulundular. Bence oralar tekrardan yeşerecek.
Siz de bir fidan bağışladınız mı?
Ee, Bağışlamayı düşünüyoruz ailecek.
Orman yangınları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani sizce bu bir terör saldırısı mı yoksa doğa olayı mı?
Bu e, doğa olayı olduğuna inanıyorum. Tabii terör saldırısı da olabilir. Bu bizim ülkemizde değil. Bütün dünyada, Yunanistan'da, Amerika'da, Kanada'da, Fransa'da, Avustralya'da bu yangınlar var.
Sizce neler yapılmalıydı?
Neler yapılmalıydı? Ormanlık alanlarda yirmi sene önce, otuz sene önce, elli sene önce hendekler açılabilirdi.
Ülkemizde afetle mücadeleyle ilgili birimlerin yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Yok, bu konuda düşünmüyorum. Çok zayıf. Biz millet olarak seferber oluruz ama devletimizin burada çok zayıf kaldığına inanıyorum. Neden? Biraz hafife alınıyor herhalde. Olur geçer gibi. Sel, üç aydır ülkemizde sel felaketi var. Önüne geçilemiyor.
Siz de bir fidan bağışladınız mı ya da afet bölgesine yardımda bulundunuz mu?
Fidan bağışlamadım. Afet bölgesinde kardeşim sitelerde esnaf gittiler. Ben gitmedim. Babam rahatsız olduğu için. Onlar şu anda oradalar.
Orman yangınları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani sizce bu bir terör saldırısı mı yoksa doğa olayı mı?
Ya orman yangınları olarak tabii ki de bunun net cevabını biz veremeyiz. E, devletimiz verecektir. Ama bir anda belirli yerlerde aynı anda çıkan yangınlar tesadüf asla diyemeyiz. Yani bunu dersek yani çok saçma olur.
Yangınla ilgili bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz? Sizce neler yapılmalıydı?
Ya çok fazla uçak olmalıydı yani. Uçak tabii ki de yoğunluğu çok olmalıydı, durdurulmalıydı, kesinlikle kontrol altına alınmalıydı.
Ülkemizde afetle mücadeleyle ilgili birimlerin yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya öncelikle ben AFAD'a çok güveniyorum. AFAD ekibine yani geçen de mesela hastanedeydim. Bir e, ekip arkadaşımızın parmağı kopmuştu. Çok canlarını başlarını veriyorlar. Haklarını asla yiyemeyiz. Ama yeterli olsaydı bu yangınlar şu anda kontrol altına alınırdı.
Siz bir fidan bağışladınız mı ya da afet bölgesine yardımda bulundunuz mu?
Öncelikle fidan bağışlamaktan önce bu yangınlar bir dursa hepimiz kendimiz gidelim. Tüm Türkiye oralara gidip de bir orman yaratalım ama ben benim için öncelikle bu, orman, bu yangınların durması.